Evet, salep diye aldığımız şey full şeker. Şimdi size kanıtlayacağız. Salebi döküyoruz. Markası Kahve Dünyası. Şimdi elekten geçiriyoruz. Evet, bildiğiniz toz şeker kalıyor. Bildiğiniz toz şeker. Yarısı toz şeker. Salep diye çocuklarınıza içirdiğiniz şey toz şeker. Evet, tekrar koyuyoruz. Salep. Salep kutusu.
Geçmişin samimiyetini arıyorsan,
Evet, kalan toz şeker.
Unutamadıysan, komşularınla hala görüşüyorsan,
Yarı yarıya toz şeker var. Zaten salep de ne kadar gerçek salep ayrı da.
sen de bizdensin.
Ama bu kadar şeker çıkması çok ilginç yani.
Radyo 45.
Toz şeker, bildiğiniz toz şeker. İçinde de hala toz şeker var tabii. İnce olanlar, onlar da elekten geçti. Aynı şekilde sıcak çikolata için de aynı şeyi yaptık. Onda da çok fazla şeker çıktı. Fakat onu videoya çekmemiştik. Ama size çöpte gösterebilirim. Full şeker. Gördüğünüz gibi full şeker. Sıcak çikolata diye içtiğiniz şey full şeker.